Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bayramlık kıyafetlerimi göstereceğim. Arkadaşlar, burada hepinizin Kurban Bayramı mübarek olsun. Biliyorsunuz bayrama çok az kaldı. Ben de dedim ki neden bayramla ilgili bir video çekmeyeyim? YouTuber'lar her fırsatı değerlendirir arkadaşlar. O zaman bakın, bu üstümdeki ilk bayramlık kıyafetim. Bunu birinci günü giyeceğim. Arkadaşlar, biliyorsunuz bayram 4 gün. Ben de 4 kıyafet ayarladım. Onun için. Öbürleri de burada arkadaşlar. Yanlarına iki tane çanta da koydum. Bakın şöyle bu ters dönmüş arkadaşlar. Bakın şu şort etek arkadaşlar. Etek değil, şort. Bunlar, bunda ya da bunda kullanabileceğim bir çanta ayarladım. Bakın burada da bir elbisem. Bakın bu çok güzel. Şöyle hatta ben bunu üstüme tutup göstereyim arkadaşlar. Çok değişik bir şey çünkü. Bakın bu üçüncü gün giyeceğim bayramlık. Bu dördüncü gün giyeceğim bayramlığım. Allah arkadaşlar, biraz kaygan, pardon. Bakın şu da ikinci gün ve üçüncü gün giy çanta takabileceğim bir çanta. Şunu da üçüncü gün giyeceğim arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar, şimdi videonun sonunda bir sürpriz karşılayacak sizi. Ay arkadaşlar, <laughs> su içerken bir yakalandım. Evet arkadaşlar, havalar çok sıcak. Ben de su içiyorum.
Siz de bol.
Siz de bol bol su için arkadaşlar. Bakar mısınız benim boynum ne halde sıcaktan? Berbat, her tarafım çok kötü oldu arkadaşlar. O suyumu koyayım ben arkadaşlar. Evet, bir değişiklik fark ettiniz mi? Bakın sürprizim. Elbisemi giydim arkadaşlar. Bakın sürprizimi beğendiniz mi? O zaman herkesin Kurban Bayramı kutlu olsun arkadaşlar.